Merhabalar. Bugün sabah salı, şimdi saat yedi buçuk galiba. Ve hep birlikte havaalanına gidiyoruz. Daisy'yi bıraktık. O çok üzgündü. Ama şimdi ailecek dördümüz Londra'ya gideceğiz bir hafta boyunca. Herkese merhabalar ee, yeniden. En son sizinle yaklaşık on saat önce konuşmuştum. Şimdi Londra saatiyle saat dört. Ee, şey, ne olduğunu anlatayım <laughs> birazcık. Neden bu kadar geç kaldığımızı anlatayım. Normalde uçak bir buçuk saat. Hani üstüne iki saat ekle falan filan. Neyse şimdi biz uçaktaydık. Birazcık oturayım çünkü uzun sürecek. Uçaktaydık, işte her şey güzel geçti. Birazcık türbülans var falan. Londra'da inanılmaz rüzgar varmış ve bizim South, South End diye bir e, havaalanına inecektik biz. E, işte geldik o havaalanına, tam saatinde her şey çok güzel. Bir anda türbülans başladı ve böyle anons yaptı adam, işte dedi ki şu anda uçak inemeyecek çünkü işte çok fazla rüzgar var aşağıda. Aşağıdaki rüzgarla da uçağı yani indirmek imkansız olur. Ve kırk kırk beş dakikalık bir benzin deposu var dedi. Ondan sonra olmadı, başka bir başka bir havaalanına ineceğiz dedi. Şimdi böyle tamam hadi neyse, kırk beş dakika boyunca inanılmaz kötü türbülans vardı. Bu uçakta yani artık hani torbalar dolaşmaya <laughs> başladı. Allah'tan bize bir şey olmadı ama baya kötü bir durumda kırk beş dakika boyunca. Sonunda da tabii ki inemedik o havaalanına. Gittik um, Stand, Stanford, Standard öyle bir havaalanı, bilmiyorum, altı tane havaalanı varmış Londra'da. O altısından bir diğerine indik. O da galiba birazcık daha uzakta geleceğimiz yere. Yolda yaklaşık iki saat. O da birazcık daha uzaktı gideceğimiz yere. Neyse işte pasaporttan geçtik. İşte valizlerimizi aldık. Sonra taksiye bindik. Taksiyle yaklaşık iki saat sürdü havaalanına buraya gel- gelmemiz ama gelirken de işte birazcık gezdik. Bu arada işte size klipleri de göstereyim bari. Olimpiyat stadından geçtik. O hani geçen olimpiyatların olduğu yerden geçtik. Klasik kırmızı otobüsleri gördük. Klasik Londra otobüslerini. Başka ne gördük? Görmüştük. Neyse, buraya <laughs> klipleri koyarım, söylemem. Söylemeyi unuttuğum şeyler varsa. Şimdi apartmandayız. Böyle bir yol var. Ondan sonra böyle devam ediyor. Burada da bilinen işte o Hyde Park var. Burası Begüm'le benim odam. Begüm de burada. Nasıldı Begüm uçak?
Çok kötü. <laughs> Burası işte bizim odamız. Küçük ev turu yapalım. Küçük bir ev turu yapalım bari. Çünkü güzel yani sonuçta. Şimdi bura, burası giriş. Ondan sonra böyle aynalar var. Burada bizim valizler, resmen bir hafta içinde hepimiz koca bir valiz getirdik. Burası annemlerin odası. Burası mutfak. Mutfağa gidelim. Babam burada. Merhaba babacığım. Merhaba anneciğim. Burası mutfak böyle. Ondan sonracığıma buradan salona geçiyoruz. Salonda burada kocaman pencereler var. Çok güzel, havalı. Yani havadar. Ayna falan var. Sonra buradan gittik mi? Bir dolu kitaplar var. Bu kitapların bazılarını alabilirim. Ben kitap okumayan ben. Merhaba. Kitap okumayan ben kitap okuyabilirim. O yüzden <laughs> burada da iki tane, bir orada bir burada tuvalet var. Şimdilik bu kadar. Birazdan dışarı çıkacağız büyük bir ihtimalle. O zaman sizlerle konuşurum. Şimdi apartmandan çıktık ve market alışverişi yapmaya gidiyoruz. Etraf çok güzel. Böyle bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Böyle rüzgar da var hafif. Ama <laughs> aynen rüzgar var ama çok güzel. Böyle tam klasik hani İngiliz evlerinin olduğu yer böyle. Gösterebilirsem çok güneş var. Ha, tamam. Şimdi göreceğiz. Ha? İngiliz, iki katlı İngiliz otobüsleri. Yap.
Ne?
Hadi canlı yayın yap. Marketteyiz şu anda.
Canlı yayın.
Ya canlı yayın değil yani şey. İşte yayın yap. <laughs>
İşte çorba aldık.
Şimdi alışveriş falan yaptık, bir şeyler yedik. Ondan sonra annem burada, burası aslında yani başka hani kiralanan bir ev. O yüzden kadının D V D koleksiyonunu şey yaptı. Ondan sonra Netflix bulduk. Şu anda Netflix'te neler neler <laughs> vermiş diye bakıyoruz. <laughs> Çok tatlılar ama.
Evet.
<laughs>
Aslında İngiliz aksanıyla konuşurlardı. Kırmızıdan vardı sende.
Kırmızı benim en sevdiğim. Sarı da tatlı ama. Ee, evet, şimdi birazcık soğuk bir rüzgarlı ve yağmurlu. Ama e, akşam yemeğine çıktık, hava hafif karardı fark ettiyseniz. Aa, şemsiyeden dolayı kaynaklanıyor olabilir. Ama hava hafif karardı ve şimdi Notting Hill'da, Notting Hill değil mi baba? Notting Hill'de e, akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Birazcık da yürüyüş yapacağız. Hani Notting Hill bölgesinde çok güzel küçük küçük butikler var ama yani böyle tanınmış markalar işte. Orada Maison, Maison Scotch var. Maison Scotch nasıl deniyorsa işte. Aa, burada aynı dipçik şeyi var. Bu güzel mumlar var ya. Güzel. Çok inanılmaz, çok güzel ya. Yani ne diyeyim, birazcık göstermeye çalışayım şöyle. Ufak ufak butikler var ama hepsi yani gayet hani kendi kendine ait, hani kendi karakteri var ama yani aynı zamanda şık, lüks falan. Evet, çok güzel bence. Herkese günaydın.
Günaydın.
Şimdi saat sabah on buçuk ve biz Paddington istasyonuna doğru ilerliyoruz. Paddington istasyonunda bu arada Paddington diye bir şey ayıcık vardı. Hatta onun filmine gittiğimizde vlogunu aşağıya koyarım. Bundan sonra onu izleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi Paddington istasyonuna gidiyoruz. Oradan da London Metropolitan Üniversitesi'ne geziye gideceğiz. <laughs> Babam da <laughs> elinde telefonla turist. Tam böyle hani olur ya sokakta makineyi takip ederler. Tam o şekilde babam babamı takip ediyoruz biz de. Böyle bir sokaktan geçerek böyle bir sokağa geldik. <laughs> Babam hala elindeki makineyi takip ediyor. Çok güzel bayraklar falan var. Karşıda da çok güzel küçük küçük butik restoranlar var. Tam görebiliyor musunuz? Paddington Station tam babamın kafası çıkarsa. <laughs> Valla babam artık herkes kafasının arkasından tanıyor.
Öldü büyükler oldu.
<laughs> Paddington Station tam burada.
Hilton var bak.
Yine baba. <laughs> Paddington'ı bulduk. <laughs> Çok tatlı. Filmi izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Çok tatlı ve ayıcık geliyor. Please look after the sparrow yazıyor burada. <laughs> Süper. Burada da bankı var burada da. Burası da Paddington Station'ın alt tarafı, yani metro burası. İnsanlar koşuşturuyor, kalabalık bayağı böyle şey, insan dalgaları geçiyor, sonra duruluyor, sonra tekrar ka- kalabalıklaşıyor. Must carry dogs. <laughs> Sonra müzik çalmaya başlıyor. <laughs> Demin şu arkamda olan yer Oxford Street ama oraya daha sonra geleceğiz. Şimdi burası Mayfair mi baba? Mayfair bölgesiymiş burası. Burada da daha böyle hani lüks mağazalar var. Bu şekilde. Demin de iki tane simit sarayı vardı işte Londra'da. Birisi daha küçük, birisi daha büyük. Ondan sonra da orada yiyeceğiz ama şimdilik birazcık burayı dolaşacağız. Burası da o aynı sokağın böyle arkadan görünümü. Çok sakin, hani güzel bir sokak. Burada da annemler, babamlar. <laughs> Bunlar da annemin beğendiği <laughs> meşhur Red Brick Stone, yani kırmızı ne? Kırmızı kiremitli.
Tuğlalı evler.
Kırmızı tuğlalı evler.
<laughs> Gelinliğini mutlaka veremem sağ olun.
<laughs> Vera Wang'in orada çok güzel bir mağazası var. Bütün gelinlikler falan çok çok güzel. Kesin zaten hani bir filmde de vardı ya, o kızlar hani Vera Wang elbise istiyordu.
Ha, evet.
Vera Wang.
Aynı gelinliği yapıyorlar.
Aynen. Benim de elbisem artık Vera Wang olur evlenince.
Gelin savaşı gibi bir şeydi.
<laughs> Şimdi yine Oxford Street'e geri geldik. Şimdi de yavaş yavaş işte bir şeyler yiyip ondan sonra tekrar trene binip üniversiteye gideceğiz. Şimdi Simit Sarayı'nda yedik.
Benim
Erikli suyumuzu da aldık. <laughs> Şey, şimdi de okula gidiyoruz. İki tane, bir tane aktarma var. Şimdi gördüğünüz gibi Holborn'da diğer trene değiştireceğiz üniversiteye gitmek için. Üniversite tam burada. İşte buradan çıktık. Üniversite tam karşıda. Şimdi e, üniversite <laughs> üniversite turunu bitirdik. Üniversite öyle Ya fena değildi, güzeldi. Şimdi de Arsenal stadyumunun oradayız. Kocaman kocaman. Baba bu stadyumu daha büyük, şey Fenerbahçe stadyumu daha büyük.
Benim için Fenerbahçe.
<laughs> Sırf Arsenal. Saint John's nereye geldik?
Saint John's Wood.
Saint John's Road'a geldik.
Wood, Wood.
Wood falan.
Ha,
<laughs> Saint John's Wood'a geldik ve burada çok güzel böyle bembeyaz evler var. Tam klasik İngiliz evleri. Her yerde klasik İngiliz evleri var ama bunlar gerçekten çok çok güzel.
ama bunlar tam İngiliz.
Ha?
Ama bunlar tam İngiliz.
Bunlar tam, <laughs> bunlar yüzde yüz.
<laughs> Tam.
Çok ama çok temiz yani, çok güzel bir yer burası bence. Anne ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel, hoş bir yer. Bayıldım. Etraf fresh.
<laughs> Şimdi aynı sokaktan devam ettik.
Fresh.
Şimdi de burada sağlı sollu küçük küçük butikler var. Böyle çok güzel. Ay tipe bak. <laughs> Çok tatlı.
Var. Araba geliyordu.
Şimdi demin çok tatlı bir yerde yemek yedik. Böyle tam İtalyan style'dı. Şimdi de Regent's Park'tayız. Böyle biz buradayız.
Biz Notting Hill'e
Şimdi parkın içinde bir göl var. Gölün içindeyiz. Ne var? Nerede yavru?
Ya da yumurtaların üstünde şey.
Yumurtalar işte kalk.
Bir tane yavru var, çok tatlı.
Hayır bazen, hayır ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Nehrin kenarından yürüyelim dedi.
Bazen dinlemekte yarar var. Kendi de çuvallarını anlıyor. Üç gün rahat ediyorsun sonra.
<laughs>
Oradan değil çocuklar, buradan.
Çok tatlılar.
Baksana çevresinde koruma da var, görüyor musun?
Anne baba gelmiş. Yani şöyle annesi.
Hangisi anne, hangisi baba?
Bence
Ve anne
Kaçan baba değil mi? <laughs>
baba diğerlerine baksana korkutuyor.
hayır, diğerlerini işte kovalıyor, gelmesinler diyor.
Oo. Ki bazı göldeki kuğular böyle çıkmışlar. Ondan sonra burada takılıyorlar. Göl yetmedi herhalde. Sincap var orada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ha, bana doğru geliyor. <laughs> Geliyor. Buradan başladık.
Tamam mı?
Nereden? Buradan, buradan, buradan başladık. Buradan başladık.
Baker Street'ten şeyi alıp e, Notting Hill Gate'e girip o
Böyle buraya geldik. O parktan çıktık. Yine metroya bindik. Bayağı artık metroya biniyoruz. Oradan oraya kaçıyoruz. Şimdi de Notting Hill'deyim. Orada annemler beni bayağı uzakta bıraktılar. Neyse. Notting Hill'deyiz. Eğer Notting Hill filmini biliyorsanız birazcık şu geri tarafta çekildi. Ama öyle şimdi o sokaktan yürüyoruz. Arada bana bakıyorlar ama yine de beni beklemiyorlar. Ama olsun, ben yetişeceğim birazdan inşallah. Bu sokağı da görmek isterseniz böyle böyle renkli renkli çok güzel evler var. Yine aynı şekilde o sokağa devam edince yine böyle rengarenk evler var. Bir de küçük küçük butikler var böyle sağlı sollu, çok güzel. Burası da o filmdeki kitapçı.
Şimdi Marks and Spencer yemekteyiz. Türkiye'deki gibi şey değil de, hani kıyafet değil de burada hep böyle yemekler var. Böyle. Burası da tamamen böyle hazır yemek. Böyle niye bilmiyorum, hazır yemek. Burada işte Meksikan yemekten işte Çin yemeğine, işte ondan sonra pizzasına kadar her şey var. O yüzden ben burada aç kalmam. Yemek yapmayı öğrenmeme bile gerek yok. Aç kalmam çünkü.
Her şeyi çekmek zorunda mısın?
Evet, otomatik kasaları göstereyim ama Türkiye'de yok otomatik kasalar. Ben bile yeni görüyorum.
Başlıyor.
Şimdi metrodayız. Demin University of Arts London'ı gezdik. L C C yani film işte televizyon bölümünü. Şimdi de babamların bir iki halledecek işi var. Onun için metroyu bekliyoruz. Ee, böyle gittiğimiz üniversitelerde ne yazık ki hani çekemiyorum. Çünkü adam bize anlatıyor böyle hani kameramı çekemiyorum, etrafı çekemiyorum. Şimdi Covent Garden'dayız. Öyle. Etraf çok kalabalık. Kendim böyle şey yaptıkça hani röportaj yapıyormuş gibi hissediyorum. Arka tarafı da göstereyim birazcık. Böyle. Telefon klavyesi de burada. Buradan da çıkınca yine bir dolu mağazalar var. Şimdi yiyecek bir yer arıyoruz çünkü birazcık acıktık. Sabahtan beri hiçbir şey yemiyoruz. Öyle göstereyim biraz. Annemler o top, bir tane daha toplantıya gittiler. Bizi Begüm'le yalnız bıraktılar. <laughs> Begüm burada. Merhaba Begüm. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bir dakika. Begüm mağazalar olduğu bir yer bulalım. Hmm, hmm, hmm. Ne tarafa gitmek istersin? You wanna go there? You wanna go? <laughs> Meydan demin geçtiğimiz meydan ama çok daha böyle ne bileyim renkli, daha güneş çıkmış falan. Ve inanılmaz kalabalık burası ve çok güzel. Şimdi burada aynı yerde Apple'a giriyoruz. Çok inanılmaz büyük. Sanki yani başka bir ne bileyim meydanmış gibi burası. Şimdi annemler geldi, buradalar. Şimdi dondurmacı bakıyoruz. Bu pasajın içinde dondurma yiyeceğiz.
Aynen, ice cream, gelato, İtalyancası.
İtalyan dondurma. Şimdi meydandayız. Çok güzel. Müzik de var burada.
Hi. Burası da işte Londra'nın Chinatown'unun işte bir parçası. Böyle her yerde işte Çin Çin detayları var. Her şeyin. Aa, ben hiç yemedim biliyor musun fortune cookies?
İçinden çok güzel şeyler, dilekler çıkıyor.
Acaba ne çıkacak?
Only the best for your guests.
Aa. Çok tatlı şeyler var. Tamamen işte Çin'le alakalı burada kimonolar var. Şimdi Seven Dials diye bir bölgedeyiz. Burada da yine küçük küçük hani çok yeni yeni açılan herhalde mağazalar var ama hepsi çok böyle lüks, çok güzel. Böyle göstereyim. Aynı pardon.
Peace out. Girl Scout.
<laughs> Böyle. Şimdi sonunda eve geldik ve çok güzel işte bir İtalyan restoranındaydık. Böyle pizza falan gerçekten çok orijinal bir yerde. Hani pizza bildiğiniz pizza değildi de yani üstüne artık başka bir şeyler ne bulurlarsa koyuyorlardı. Ama güzeldi. Ve baya hani buradayken şu son iki gün inanılmaz metroyu kullandık. Hani kapalı alandaysanız eğer gerçekten <laughs> bir gün <laughs> bakıyor böyle, sonra orayı çekmediğimi görünce kaçıyor. Ondan sonracığıma çok inanılmaz çok fazla metroya girdik. Böyle hani kapalı alan korkunuz falan varsa gerçekten hani zor olur çünkü metrolarda ve son iki gündür gerçekten çok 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 fazla yürüdük. Böyle ayaklarımın altı falan, bütün bacak kaslarım ağrıyor artık, önü arkası her tarafı. Yarın daha sakin olacak ama yarın hani daha turistik olacak. Hani daha üniversiteye gitmeyeceğiz. Ondan sonracığıma işte toplantı falan olacak. Saçlarım çok kötü oldu bu arada. Ee, öyle çok güzel işte metroda bazen böyle hani müzik çalanlar falan var. Onları da bazen çekiyorum. Hani tam böyle çekip konuşamıyorum ama arada böyle çekince hani klipleri araya koyuyorum en azından. Siz de öyle görebilirsiniz. Öyle yani. Bu akşamlık bu kadar. Ee, yarın artık tekrar konuşuruz. Videonun ikinci bölümünü izlemek istiyorsanız aşağıdaki linki ya da bu videoda biraz sonra açılacak olan linki tıklayabilirsiniz. Bunlar şimdilik sadece size, yani bu videoyu sonuna kadar izleyenlere açık. Bir hafta boyunca da sadece öyle olacak. Gidin yorumlarınızı bırakın. Umarım sizin hoşunuza gider ve ikinci bölümde görüşürüz. <laughs> Yaklaşık bir buçuk saattir yürüyoruz. Benim dünden ve önceki günden ayaklarım gerçekten çok ağrıyor ama hala yürüyoruz.
Charles de Letters.
Geçerken de aynı.